Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma diyeceğim. Kısacık bir video ile karşınızdayım aslında. Bu videoyu ben sevgili ekip arkadaşlarım için hazırlayacaktım ama sonra dedim ki niçin ören kadınlarla da paylaşmıyorsun bu bilgini diye. Hemen dedim bunu YouTube'a atalım. Öyleyse size son zamanlarda ipleri bittiğinde birbirine nasıl eklediğimi göstermek istiyorum. Yani bir başka düğüm tekniğini göstermek istiyorum ki sizin de bildiğiniz gibi çoğumuz, ben de uzun zaman ipleri iki ipim bittiğinde birbirine bağlarken şu şekilde bağlıyordum ben. Düğüm yapıp bunu buradan sıkıştırıp uzayan ipleri de aralarda iki tarafı açıp gizleyerek devam ediyordum. Ama tabii ne yaparsam yapayım ipin eklenme yeri içime sinmiyor ve hoş durmuyordu. Neredeyse epey bir zamandır, bir seneye yakındır kullandığım bir teknik var ki şöyle iki ayrı renkte size gösterirsem daha iyi anlaşılır diye düşündüm. Yeni iple kullandığım biten ipin ucunu birbirine şu şekilde ekliyorum. İlk başta biraz zor gelebilir ama bir süre sonra eliniz alışacaktır. Şimdi iki tane ipi aldım. Şöyle birbirine çapraz gibi üst üste koydum. Bakın şöyle. Şöyle koydum. Burasından sıkı sıkıya tuttuktan sonra bu tarafta ipin birini diğerinin etrafında dolandırıp dolandırıp şöylecene şunun içinden de geçirip bir düğüm attım. Şöylece. Bir dakika, özür dilerim, atamamışım. Şuradan hemen geçirip şöylece düğümü attım. Diğer tarafta da gene bu tuttuğum yeri bu elime geçiriyorum bu sefer. Burada bağladığımın diğer ipi, diğer ucunu, yani diğer orada mintle yapmıştım. Burada pudrayla aynı işlemi yapacağım. Yine bunun etrafında tur attırıp şöyle pudrayı şunun içinden geçirip bir de bunu da pudrayla düğüm yapacağım. Şöylece böyle. Sonrasında ise şöyle bir sıkıştırayım, evet. Sonrasında ise <clears throat> çok özür dilerim. Bir taraftan minti, diğer taraftan pudrayı tutup birbirine doğru çekmeye başlayacağım. Ve böyle iki uçta birbirine gelecek, dayanacak. Geldiği yerde iyicene böyle sıkıştırıp her ikisinin de ucundan keseceğim.
İşte bunu en sıfırdan rahatlıkla, gönül rahatlığıyla en sıfırdan kesebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. En sıfırdan keserken galiba kadraj dışına çıktım. Evet bakın. Görüyor musunuz? Çekiyorum. Yani yine birbirinden hiçbir şekilde ayrılmıyor. Şimdi tekrardan bir kere daha size göstermek istiyorum. Daha iyi anlaşılması açısından iki renk özellikle ondan kullanıyorum. Çoğu zaman birbirine tabii ki aslında aynı renkleri bağlıyoruz. Şimdi tekrardan düşünelim ki bu ipi, iki ipi birbirine bağlıyoruz. Böyle çapraz koyduk üstüne. Bakın şu şunun üstünde şöylecene tutuyorum ya. Tutuyorum ya. Burada mesela pudrayı yeşilin üstüne dolandırıp şöylecene bir tur attırıyorum. Ve oluşan şu aradan geçirerek şuradan geçiriyorum. Şuradan bildiğiniz yeşilin üstüne pudrayla bir düğüm atıyorum. Bakın. Burada da bu tarafta da tam tersi pudranın üstüne, şimdi bunu buraya da döndürebilirim hatta. Pudranın üstüne yeşille, yeşili şöyle döndürüyorum. Pudranın üstünde oluşturduğum dairenin içinden geçirip onunla bir düğüm atıyorum. Sonrasında ise her iki taraftan <clears throat> farklı renklerdeki uçları tutarak bakın birbirine gelip dayıyorum. Sonra sıkıyorum. Bakın bütün gücümle sıkıyorum. Şöyle alıp daha sonrasında düğüm yaptığım yerin ucundakileri, şunu ve bunu, mintinkini bakın en dipten kesiyorum. Bu sefer kadrajdayım. En dipten kesiyorum. İşte bakın öyle güzel örümü oluyor ki kendiniz bile ördüğünüz yerde bunu eklediğiniz yeri bulmakta zorlanırsınız. Başta zor görünüyor. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Benden bir fikir olarak size gelsin, aklınızda bulunsun. Bence eliniz alışana kadar mutlaka bu sistemi deneyin. Hepinize keyifli örmeler diliyorum. Tabii ki izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.